Merhaba, ben Doktor İpek Aksoy, protez uzmanıyım. Teknolojik gelişmelerin hızla ilerlediği günümüzde en sık aldığımız sorulardan biri de dijital diş hekimliği ile ilgili. Biz de kliniklerimizde dijital diş hekimliğiyle her türlü avantajından faydalanmaya çalışıyoruz. Özellikle protez tedavilerinde tedavinin en önemli aşaması olan ölçü aşamasını artık kliniklerimizde dijital kameralarla alıyoruz. Bunun hem siz hastalarımız hem biz hekimler için çok büyük avantajları var. Sizler için tabii ki en büyük avantajı hepimiz için zorlu olan o ölçü aşamasının hızlı bir şekilde kamerayla geçilmiş olması. Dijital kamerayla aldığımız ölçülerle tamamen ağzınızın birebir modeli dijital olarak üretiliyor ve laboratuvara gönderiliyor. Bundan sonraki protez işlemleri de bu modeller üzerinden devam ediyor. Bizim açımızdan, hekimler olarak bizim açımızdan avantajıysa işlemlerin hızının çok artmış olması, sizin konforunuzun artmış olması, artı üretim aşamalarının, protezlerdeki üretim aşamalarının dijital olarak ilerlemesi sebebiyle çok daha uyumlu protezleri yapabiliyor olmamız. Ağız ve diş sağlığınızla ilgili her türlü sorunuz için bizlere ulaşabilir ve hasta danışmanlarımızdan bilgi alabilirsiniz.